İmanı bütün din inanıyordum başbakana. Zerre kadar artık kıymeti kalmadı benim.
A K P P K K işbirliğiyle yürütülen bölünme sürecinin ikna heyeti Akil İnsanlar, Aksaray ziyaretinde de protesto edildi.
Kirli pazarlıklar sonucu kurulan ve adını Akil denilen insanlar bugün ilimize gelmişler. Ve Başbakan tarafından memur edildikleri vatandaşı kandırma ve hazmettirme görevlerini Aksaray, Aksaray'ımızda icra etmek istemektedirler.
Kitle örgütleriyle toplantı yapmak için Aksaray'a giden Akil İnsanlar İç Anadolu heyetini Türk bayraklarıyla bekleyen yurttaşlar karşıladı.
Burası Aksaray, İmralı değil! Burası Aksaray, İmralı değil!
Esas hain burada. Doğu Ergin. Polisi, jandarmayı vuranlar içeride. Polise, jandarmaya arka çıkan, bayrak açan şehidini sevenler de buralar.
kırk yıllık bir insanım ben ya. Fikrim belli, zikrim belli. Kürttür, kardeştir ya. Ayrım yapan kardeştir diyen insan biziz ya. Niye ayrım kardeşim beni ya?
İmanı bütün din inanıyordum başbakana. Zerre kadar artık kıymeti kalmadı benim.
Protestolar nedeniyle heyet toplantının yapılacağı otele yoğun güvenlik önlemleri altında girebildi. Akil İnsanlar Karadeniz grubu da Sinop'taydı. Türkiye Kamu Sen ve Türk Eğitim Sen üyeleri heyete tepki gösterdi.
Söyleyemez bu. Bir kelime söyleyemez.
Sinop'tan tepkilerle ayrılan Karadeniz heyetinin bir sonraki durağı Kastamonu'ydu. Ancak heyet burada da protestolardan kurtulamadı.
Allah belanızı versin!
Görüşmelerin yapılacağı salon önünde toplanan yurttaşlar ikna için gelen akil insanları protesto etti.
Bu akil adamları içeride sakin adamlarla birlikte onlar muhabbetini yapacak. Biz burada onlara tepkimizi koyacağız. Bize yakışan biçimde. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Heyet, çevik kuvvet polislerinin yoğun güvenlik önlemleri altında toplantıyı yapabildi.
Allah belanızı versin!